Bismillahirrahmanirrahim. Beraat Gecesi ve Fazileti. Cenab-ı Hak Duhan Suresi üçüncü ayetinde biz Kur'an-ı Azimuşşan'ı mübarek gecede indirdik buyuruyor. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayet-i kerimeyi ya Muhammed, kıyamete kadar meydana gelecek her şeye hüküm ve kazası bağlanan hay ve kayyum, doğru ile yanlış arasını ayırıcı Kur'an-ı Kerim'i mübarek gecede, yani Şaban'ın on beşinci gecesi olan Berat gecesinde indirdik demektir diye tefsir etmiştir. Hazreti İkrime'den rahimehullah başka tefsir alimlerinin çoğu da böyle tefsir etmiştir. Mübarek geceden maksat Şaban'ın on beşinci gecesi. Ancak İkrime mübarek gece Kadir gecesidir buyurmuş. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok şeylere mübarek buyuruyor. Altı yerde mübarek kelimesi geçiyor. Onları söyleyeceğim. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'in hangi gecede indirildiği meselesi şöyle anlaşılmalı. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hak'tan sema yüzüne Şaban'ın on beşinci gecesi olan Beraat gecesinde indirildi. Ama semadan peygamberimize vahiy olarak peyderpey, ayet ayet, sure sure indirilmesi Kadir gecesi. O zaman mübarek geceden maksat ikisi de olmuş oluyor. Bediüzzaman mesela diyor ki Beraat ikinci Kadir'dir diyor. Mübarek geceden maksat hem Berat kandilidir hem Kadir gecesidir. İkisinde de Kur'an-ı Kerim indirilmiş. Ama oradan Peygamberimize peygamberlik gelince ayet ayet sure sure indirilmesi ise Kadir gecesiyle başladı. Dolayısıyla Kur'an'ın indirilme gecesi olarak bu ikisinde söylenmesi doğrudur. Kur'an-ı Kerim'de birçok şeye mübarek buyuruluyor. Ama bunlardan altı tanesi şöyledir. Bir, Kur'an-ı Kerim'in kendisine mübarek buyuruyor. Enbiya suresinin ellinci ayet-i kerimesi. Bu mübarek zikirdir. Onu biz indirdik. Gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerim'in kendisine mübarek deniyor, zikir deniyor. Onu biz indirdik diyor. Kur'an-ı Kerim'in bereketindendir ki Kur'an-ı Kerim okuyup ona uygun iman etse hidayet üzere olup cehennem azabından insan kurtulur. Hatta onun bu hali baba ve dedelerine, çocuk ve torunlarına da tesir eder. Çok önemli bu, görüyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyan, amel eden insan hem kendini kurtarır Allah'ın izniyle, hem de ölmüş dedesine, babasına ve kendinden sonra çocuklarına ve torunlarına da faydası olur. Kabir ziyaretinin kimseye faydası yok. Kimsenin kimseye şefaati yok gibi böyle abuk sabuk laflar edenler var. Bunlar doğru değil. Allah'ın rahmeti geniştir, merhameti geniştir. Kur'an-ı Kerim'le iştigal eden bir insan hem kendini hem ecdadını hem de neslini Allah'ın izniyle koruma altına alır. Kur'an'ın bereketinden bütün aile istifade eder. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse Mushaf-ı Şerif'e bakarak Kur'an-ı Kerim'i okusa Allahu Teala Ana ve babasından azabı hafifletir. Anne ve babası kafir bile olsa buyuruyor. Cennete koyar demiyor. E cehennemin de dereceleri var. Ateşi bol olan yerden ateşi hafif olan yere geliyor. E bu da bir rahmet. Ateşin hafiflemesi, azabının hafiflemesi. Onun için Kur'an-ı Kerim'le iştigal, dinle iştigal faydalıdır. Herkese, ölmüşe de faydalıdır, diriye de faydalıdır. İkincisi, Cenab-ı Hak mübarek diye suya da söylüyor. Kaf suresinde dokuzuncu ayet. Biz semadan mübarek, bereketli su indirdik. Suya da mübarek dedi. Suyun bereketindendir ki eşyanın hayatı su ile kaimdir. Her şeyi sudan yarattık diyor mesela. Ve su olmasa hayat olmuyor. Bereket. Kur'an bir şeye bereket, mübarek diyorsa o her zaman her yerde faydalı demektir. Kur'an mübarek. İkincisi su mübarek. Hayat suyla kaim. Hayat Kur'an'la kaim. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan. Önce Kur'an'ı indiriyor bak. Yoksa insan doğru yolu bulamazdı ki. Sudan her şeye hayat verdik, yoksa inanmıyor musunuz? Cenab-ı Hak böyle buyurmuş. Tefsirciler diyorlar ki suda on letafet, on güzellik, on özellik vardır. Bir incelik, iki yumuşaklık, üç kuvvet, dört letafet, beş saflık, altı hareket, yedi yaşlık, sekiz soğukluk, dokuz tevazu ve on hayat. Bu on letafeti, özelliği hakiki müminlerde de toplamıştır. İnsanın biliyorsunuz yüzde yetmişi sudur. Bugün Japon bilim adamları ispat ettiler. Ayet okunursa, güzel ifade edilirse suyun kristalleri gül gibi oluyor. Çirkin laflar, kaba laflar, küfür, kafirlikte bıçak gibi oluyor. Sert oluyor, çizilmiş oluyor. Desen olmuyor. Yani karın deseni nasıl? Müminde su aynen öyle desen desen oluyor. Kafirde ise sanki böyle bıçağa dönüşmüş, keskin bir kamaya dönüşüyor su taneleri. Oradan bile biliyorsun. Kafirle mümin arasındaki fark suda belli. İnsanın yüzde yetmişi su. Öyleyse hakiki müminde yukarıda saydığımız suyun on güzelliği de vardır. Bunlar hakiki müminde bulunan kalp inceliği, yumuşak huy, taat, Allahu Teala taat, nefis letafeti, amel saflığı, hayra hareket, gözde yaşlık, günahta soğukluk, günaha karşı soğuktur. İnsanların yanında alçak gönüllü ve hakkı duyduğunda içinde hayat hasıl olmak. Allah korkusundan ağlar, Allah'ı duyunca titrer ve Allah için yaşar, Allah için sevinir. Onun suyun bütün girdiği kalıplara insan girer. Hakiki mümin güzel tarafından girer, su gibi. Kafirse, münafıksa kötü tarafından, acı tarafından, ekşi tarafından, zıt tarafından girer. Kur'an-ı Kerim'de iki şeyi bahsettim. Birisi kendisi Kur'an-ı Kerim'in mübarektir. İkincisi de sudur. Geride dört tane daha bahsetmek istiyorum, Allah izin verirse.
Bunlardan Berat Gecesi'nin bu ikisiyle yine önemi var. Kur'an-ı Kerim toptan olarak semaya Berat Kandili'nde inmiştir. Kadir Gecesi'nde ise İkra ilk ayet oku. Hira Dağı'nda Kadir Gecesi'nde. Ayet ayet Kadir Gecesi'nde. Cenab-ı Hak Kur'an'ın feyzinden, bereketinden, Berat Gecesi'nin de feyzinden, bereketinden istifade ettirsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.